Hadi.
Hadi bakalım. Göreyim seni Nazif. Evladım, coştur öğrencilerini de yumruğunu vura vura. Bu bizim bir tanecik cumhuriyetimiz oğlum.
Tabii babacığım.
Yüksel sesini. Şeriata geçit yok.
Hadi sallanma Nazif. Hah, şimdi de kapıcı geldi.
Kolay mı sahip olduk biz bu cumhuriyete evladım?
Buyurun. İyi günler.
Kolay mı babacığım? İyi günler.
Bu hocamın gazetesi.
Sağ ol evladım. 75 yıldır dimdik ayakta.
Hey maşallah. Bu gazeteyi apartmanda sizden başka alan yok zaten. Heh, bu da kuponlu Aysel hocamın. Buyurun.
Duydun mu Nazif? Pısırık olma. Sesini yükselteceksin.
Yükselteceğim babacığım. Hoşça kalın.
Güle güle. Hakkımı helal etmem bak. Göğsünü gere gere.
Geri geri babacığım.
Ay Nazif, geç kaldık diyorum sana, yürü.